Neredeyiz? Ankara'da, Ankara Keçiören Kuyubaşı'nda bulunan dördüncü Ordu günlerindeyiz. Buraya geldik. Burada bakacağız neler var neler yok. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ben Nevzat HELVACIOĞLU. Beni takip etmeye dikkat edin. Takip etmeye devam edin. İbrahim'in yeri var. Bakacak köfte. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Karadeniz mutfağı burada. Kavurmanın porsiyonu altı yüz lira arkadaşlar. Gastronomi mutfağı. Kıymalı pideler var, köfteler var. Burada Karadeniz pideleri var. Hoş, güzel. Herkese iyi seyirler diliyorum. Karadeniz mutfağından sarmalar var, içli köfteler var, çorbalar var, tereyağı, her şey mevcut. Tatlılarımız var. Ordu'ya yöresel ürünler. Ordu'nun yöresel ürünleri burada. Büyük yer burası Fatih Stadı. Keçiören Kuyu başında bulunan Fatih Stadı. Statta gerçekten eee Keçiören Gücü'nün şimdi Bağlum Spor olarak burada faaliyet gösteriyor. Aktif olarak eee ikinci ligde oynayan bir takımımız var. Burada da e, ses sanatçılarımız geldi, gelmiş. Bakacağız kimler var, kimler yok. Bu şarkı söyleyen kimdi?
Hakkı Bulut.
Hakkı Bulut gelmiş buraya. Tabii biz e, eskiden dinliyorduk ama unuttuk. Hakkı Bulut da burada gerçekten. Biraz önce ikiniz bir filanız söylemişti. Şöyle size çekeyim.
Güneşten, gölgeden, esen yerlerden, bastığın toprağın her zerresinden, boynuna taktığın beyaz ipten, sana selam verip geçen birinden, ne bileyim işte kıskanıyorum, seni el alemden kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Seni el alemden kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Kıskanmak aşkın kanununda var. Gerçekten kalbi bu duygu zarar. Kıskanmak aşkın kanununda
Hakkı Bulut söylüyor. Güzel şarkısı, sesi de çok güzel. Şöyle biraz dolaşalım bakalım.
Kardeşim var, seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum. Her dünya kardeşim var, seni ondan bile kıskanıyorum, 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 kıskanıyorum. Eyvallah.
Mısır unu burada yapılıyor arkadaşlar. Mısırı atıyorlar. Un olarak burada yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Meşhur Trabzon kıtırıymış bu da. Burada da şekerli leblebi yapılıyor. Kolay gelsin. Hadi teşekkür ederim. Şöyle badem verdiler. Hmm. Güzel şeyler var. Ha, burada da midyeler var. Ben midyeleri çok seviyorum. Ne kadar bunlarınız?
Efendim yüz elli.
Şunlar ne kadar?
Bunlar da yüz elli efendim. Bunlar da boy boy ve çok güzeller.
Tamam, teşekkür ederim. yüz elli lira midyeler. Burada Trabzon ekmeğimiz var. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Trabzon ekmeği mi?
Gümüşhane.
Hmm.
Videoda mısınız?
Evet. Teşekkür ederim. Arkadaşımız da gelmiş. Sağ ol.
Arkadaşlar tadımlık veriyorlar ama birazdan kiloyla alırız, ekmek alırız. Kıtır alalım. Badem de çok güzeldi, şekerli. Kovan Asel bağıymış, bal. Takılar var. Manda tereyağı yedi yüz lira kilosu. Peynir çeşitleri var. Karadeniz çiftliği gurme diye bir şey. Burada tereyağlar var, kaşar var, küflü peynir var. Ben bu küflü peyniri çok çok seviyorum. İnşallah birazdan alışveriş yaparım. Önce size bir tanıtayım şöyle. Güzel, iyi ki geldim. Burada olduğunu da bilmiyordum. Ayın on birinde başlamış. Bugün ayın on üçü. dört günlük bir şey var. Gezilecek yerler var. Akkuş diye bir yer yapmışlar. Akkuş neyse bakalım, görelim. Her şey var. Gerçekten Türkiye'mizde gastronomi olarak bayağı güzel şeyler mevcut. Tulum peyniri var. Hmm. Korgan Belediyesi, Mesudiye. Mesudiye. Belediyeler de burada standlar açmışlar. Güzel hoş şeyler var. Mesudiye Belediyesi. Görmüş olduğunuz gibi Kabadüz Belediyesi. Arıcılık, papatyalar var. Bir sürü süsler var. Kabadüz Belediyesi. Altınordu. Evet. Altınordu'ya gitmiştik. Bisikletle gezdiğimiz takdirde burada bayağı güzel yerlere gittik. Satılık mı alabilir miyiz? Teşekkür ederim. Ben de uzun tur bisikletçisiyim. Altınordu'ya geldik. Ordu zaten cennet gibi güzel yer. Gerçekten siz de hoş geldiniz diyorum. YouTube'da da canlı yayındayım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Atkı aldık. Ünye. Ordu Ünye. Vallahi burada da dördüncü Ordu Tanıtım Günlerinin olan yer. Bir tane lokum ben yiyeyim. Gözleme elli lira. Ucuz. Ama küçük parça. Evet. Neredeyiz? Keçiören'de, Kuyubaşı Stadı'nda dördüncü Ordu günlerindeyiz. Buraya geldik. Arkadaşlar bugünlük de bu, bu kadar. Dördüncü Ordu günlerinden Ankara'dan herkese selamlar, saygılar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkı Bulut'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Sesine sağlık. Böyle bir etkinlikler yaptıkları için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler. Ah.